Baltık denizine Akdeniz iklimi geliyor. Çok yakında. Konya'ya deniz getireceğim diyen bir siyasetçi olduğu rivayet edilir Türk siyasi tarihinde. Kapitalizm ise Baltık denizine, İskandinavya'ya Akdeniz iklimi getireceğini vaat ediyor ve aslında bu vaadini de gerçekleştirecekmiş gibi görünüyor. Nasıl mı? Küresel iklim değişikliği süreci aslında biz onu yönetebilmek adına dişe dokunur pek bir şey yapmadığımız için dolu dizgin ilerliyor ve hele de bu yıl 60'ın üzerinde ülkede seçim olacağı dikkate alındığında, ki geçen videoda bunu anlatmıştım. Sağ muhafazakar partilerin de bu seçimlerde ülkelerin birçoğunda kazanacaklarının beklendiği de dikkate alınacak olursa aslında karamsar olmak için yeterince sebebimiz olduğu söylenebilir. Aslında burada hem fonetik hem de politik bir çelişki var. Aslında muhafazakarların dünyayı muhafaza etmeleri beklenirken bunların ağababası olan Donald Trump mesela diyor ki ne küresel ısınması ne iklim krizi, ben üşüyorum New York'ta diyor. Tabii ki onlar da biliyorlar, bu muhafazakarlar da biliyorlar küresel iklim değişikliği süreci nedeniyle dünyadaki, özellikle dünyanın kuzeyinde ve güneyindeki buzulların erimekte olduğunu ve yine onlar da biliyor ki bu buzullar eridikten sonra o buzulların altındaki doğalgaz ve petrol rezervlerine kolaylıkla ulaşabileceklerini ve bunu istiyorlar ve bu yüzden de Trump ne küresel ısınması ne iklim değişikliği, ben üşüyorum diyerek aklı olan herkesin aklıyla dalga geçiyor. Neyse efendim, aslında benim bu hafta söz etmek istediğim şey küresel iklim değişikliğinin bundan birkaç kuşak önce, birkaç jenerasyon önce ortaya çıkan, fark edilen ilk emarelerinden biri. Tropikal kuşağın genişlemesi. Tropikal kuşak şu, ekvatorun yaklaşık 2600 kilometre kuzeyinden yengeç dönencesi, yine ekvatorun yine 2600 kilometre kadar güneyinden oğlak dönencesi geçiyor. Coğrafya derslerini hatırlayanlarınız bunları biliyordur, hatırlıyordur. Ve güneş ışınları kuzeyde yengeç dönencesinden ve güneyde oğlak dönencesine kadar uzanan yaklaşık 5200 kilometre genişliğindeki bu banda dik bir şekilde 90 derece açıyla vurabiliyor. Güneş bu bölgeleri sadece dik kesebiliyor. Yengeç dönencesinin kuzeyine ve oğlak dönencesinin güneyine güneş ışınları hiçbir zaman dik olarak gelmiyor. Dolayısıyla bu kuşak dönenceler arasındaki 5200 kilometrelik ortasından ekvatorun geçtiği bu kuşak tropik kuşak, tropikal kuşak olarak adlandırılıyor ve dolayısıyla haliyle bu kuşakta dünyanın en sıcak bölgesi. Ve bir süredir tropikal kuşağın genişlemekte olduğunu biz biliyoruz aslında.
Buna Hadley döngüsü adını veriyor bilim insanları ve Yale Üniversitesi'nin bir yayınında olay basitçe tanımlanmış. Şöyle ki 10 yıl kadar önce diyor, 2018 yılında yayınlanan bu makalede 10 yıl kadar önce bilim insanları ilk kez tropikal kuşağın genişlemekte olduğunu fark ettiler. Tropikal bölge kuzeye ve güneye doğru genişledikçe bölgeyi çevreleyen sınır, yani dönence çizgileri de kuzeye ve güneye genişliyor ve Akdeniz'i dahi içine alan bölgelere daha kuru bir iklim yapısını taşıyor. İşte bu sebepten ve bunun gibi atmosferik sebeplerden ötürü her geçen yaz daha fazla yanıyoruz ve her geçen kış da daha az üşüyoruz. İşte bu yüzden bilim insanları karbon salınımını artık azaltmamız gerektiğini, karbon ayak izimizi küçültmemiz gerektiğini bas bas bağırıyorlar, haykırıyorlar efendim. Şimdi bu konu aslında bizim Türkiye'nin deprem konusunda oldukça bilinçli bir toplum olmamıza çok benziyor. İroni. Bakın 1999 depremi olduğunda ben daha 19 yaşındaydım. 19 yaşındaydım. Liseyi bitirmiştim ve üniversite sınavlarına hazırlanıyordum. Üniversiteye girmeye, bir fakülte okumaya çalışıyordum ve 12 yıldır ilkokul 1'den lise sona kadar hazırlık var bir senede 12 yıl boyunca eğitim almış olmama rağmen hiçbir öğretmenim bana Türkiye'nin büyük ve yıkıcı depremler yaratabilecek fayların üzerinde yer alan bir ülke olduğunu söylememişti ve söylemedikleri gibi hiçbir ders kitabında da bu şekilde bir bilgi yer almıyordu. 15 bin kişinin ölümüyle sonuçlanan 99 Marmara depremi olunca biz bu durumu fark ettik. Ve biz vatandaş olarak fark ettik fark etmesine ama farkında olanlar ve bizi uyaranlar da vardı. Ama biz onlara çok fazla kulak kabartmıyorduk. Onları çok ciddiye almıyorduk. Depremden sonra bu insanların varlığından haberdar olduk ve o döneme kadar Cumhuriyet Gazetesi'nin o dönemki bilim ve teknik ekinde her hafta makale yazan ama hiçbirimizin yüzünü, simasını bilmediğimiz Profesör Celal Şengör ilk kez ekranlarda görünmeye başladı ve o dönem çok çarpıcı bir şey demişti Celal Şengör. Deprem çok güzel bir doğa olayıdır demişti. Herkes şok olmuştu. Ben de şok olduğumu hatırlıyorum. Ben bunun kaydına ulaşamadım. Oldukça uzun bir zaman geçti üzerinden, 25 yıl civarında. Ve her şeyi bulabilmek de mümkün olmuyor. Çünkü o zamanlar YouTube bu kadar yaygın ve aktif ve etkin değildi. Ama ben Celal Şengör'ün bu açıklamasını dinlediğimi ve etkilendiğimi çok net hatırlıyorum. Deprem çok güzel bir doğa olayıdır diyordu Celal Şengör ve kızmışlardı kendisine böyle dediği için. Çünkü 15 bin kişi ölmüştü. Türkiye böyle bir felaketle daha önce karşılaşmamıştı. İleride daha kötüleriyle karşılaşacaktı tabii ki. Ama o güne kadar bu kadar büyük bir felaket yaşamamıştık ve Şengör'e sen nasıl böyle bir şey söylersin diye tepki göstermişlerdi ve Şengör şöyle demişti. Söylerim çünkü ben bütün hayatımı deprem olgusunu, deprem fenomenini incelemeye adadım. Türkiye'nin yıkıcı depremler üretebilecek fayların üzerinde olduğunu yıllardır söylüyoruz. Ama kimse bizi ciddiye almıyor. Bizi ciddiye alsaydınız gerekli önlemleri alırdınız ve bir kişi bile ölmezdi. 15 bin kişinin ölmesi sizin suçunuz, depremin değil demişti Celal Şengör. Bu kadar sert bir şekilde bu gerçeğin insanların yüzüne yüzüne vurulması belki de deprem konusunda ilk kez gerçekleşiyordu. Ve o zaman biz deprem uzmanlarını, iklim değişikliğine geleceğim, iklim krizine geleceğim tabii. O zaman biz deprem uzmanlarını nasıl önemsemediysek, dinlemediysek aslında 99'daki ilk büyük, büyük ve yıkıcı depremden sonra da <laughs> önemsememeye devam ettiysek, şimdi de iklim konusunda uzmanların söylediklerini önemsemiyoruz. Olayın özü ve özeti aslında bundan ibaret. İklim kriziyle deprem arasında şöyle bir fark var. Şimdi deprem ya bir anda öldürüyor sizi ya da enkaz altında kalıyorsunuz. Birkaç saat içerisinde belki ölüyorsunuz. Böyle bir yıkıcılığı var. İklim krizi ise eğer ciddi önlemler alınmazsa yavaş ve uzunca bir süreye yayılmış bir işkenceyle insanların hayatını karartacak ve insanların hayatlarını kaybetmelerine yol açacak. Böyle bir farkı var. Önce sıcaklık ve nem artışıyla hayat kaliteniz olumsuz etkilenecek ki bu süreç zaten başladı. Devamında yeterince kar yağışı olmamasından ötürü su sıkıntısı baş gösterecek. İçme suyundaki arz sorununu maden suyu ile karşılamaya çalışacağız ki Avrupa bu yöntemi yıllardır kullanıyor. Sulama suyundaki azalma ise tarımsal üretimi vuracak. Hatta vurmaya da başladı. Üretim ve hasat düşecek ki düşmeye başladı. Bunun sonucu olarak da gıda fiyatları artmaya başlayacak ki artmaya başladı.
En başta söz ettiğimiz süreç, yani tropik kuşağın genişlemesi devam ettikçe de Akdeniz havzasında tropik iklim özellikleri daha fazla, her sene daha fazla görülmeye başlanacak. Bu kaç yılda olur bilemiyorum ama bugünkü Z kuşağının buna şahit olacağını söylüyor uzmanlar ama belki biz de oluruz <laughs> Allah ömür verirse. İyi bir şey mi buna şahit olmak değil mi bilemiyorum ama ben sizin yerinizde olsam bugün soğuk dediğimiz, yaşanmaz dediğimiz bölgelerde gayrimenkul yatırımı yapardım cebinizde paranız varsa. Çünkü 20 yıl içinde, 30 yıl içerisinde Baltık Denizi kıyısındaki kasabalar, İskandinavya kıyısındaki kasabalar, Norveç'in fiyortları, Bodrum gibi, Çeşme gibi, Marmaris gibi olacak büyük ihtimalle. Hoşçakalın.